Arkadaşlar ben Eymen, bu sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz ama bugün yeni çıkan iki tane efsane karakterimi göstereceğim. Ama ondan önce iki tane daha şunları açalım. Bir tane daha gelecek. Çarktan çıktı bunlar. Hızlı hızlı açalım ya. Bu yeni gelmiş otuz beş golcü tavşanmış adı. beş bin var var. İlk gelen karakterimiz mavi ejder. Bir de elmas kapı var ama ben dileğinizde bir mavi ejderle bir yapıştırayım. İyi ya. Videoda videoya kanalım, videoya like ve kanalıma da abone olun. Bu arada arkadaşlar ben Broken Bones diye bir şey çekmiştim. Ya niye sen yayınlanmamış?
Fener çantada.
Ben Roblox videosu çektim.
İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
O yayınlanmamış.
Düdük çaldı.
Yani tam böyle yükleye basacaktım.
İlk tercih süper güç oldu. Havadan vuruş.
Bir yandan bir error verdi. Yani yüklenmedi video.
Buzladı. Nereye?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Bir kafa ve oyuncu küçük kale kullandı.
Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar.
Havadan gol.
Ya böyle bir şey olacağı da yani kesin olarak da. Ya niye böyle oldu onu da hiç çözemedim ki.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Nasıl gol kendi ağlarına attı.
Yani böyle bir şey nasıl oluyor ki yani?
Hayret. Kalesine büyük değildi ama gol yedi. Güzel bir kafa vuruşu. Yerden gol peşinde.
Ya haydi.
Kafayla gol geldi. Maç basket maçına döndü.
<laughs> Ben niye böyle ya bir tane gol atayım lan.
Arda arda goller.
Heh.
Bu gole şapka çıkar.
Bu arada videoyu beğenin. Kanalıma abone olun.
Rakibinin altından gol peşinde. Havadan vurdu topu doksana astı.
Evet.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Gel lan. Gel parçası.
İyi kurtardı. Mükemmel bir kafa golü.
Puh.
Ayağının içiyle vurdu. Maçın işte bu kadar.
Eh.
Kapanmayacak bir nasıl bir şut.
Aa. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır ben aslında kafa topu oynuyorum.
Kaleye baktı ve şut çıkarttı.
Yani pro olduğum belli.
Kafa vuruşu geldi.
Pro olduğumu bilirsiniz.
Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. İyi vurursa gol olur. İçeri gibi
Gol. <laughs>
ceza sahasına doğru. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma.
Oğlum sana ağzına vurayım ya.
Ağlarını temizledi.
Oğlum bu adam yalnız golü hiç yedirtmiyor ha.
Kurtardı.
Oğlum bir tane yiyeceğin gol lan sanki
Şansını kafayla denedi. Oradan golü var. Şanssız direkten Allah ne verdiyse savunuyor.
şampiyona maçı gibi ya. Turnuva maçı gibi bu ne? Oğlum bu ne lan? Turnuva maçı gibi. Hakikaten turnuva maçı gibi ha.
Sürekli doksanı görüyor. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Oğlum.
Ceza sahasına doğru.
Abi hakikaten turnuva maçı gibi bu ne?
Maçta son anlar.
Hani turnuva maçında son saniyelerde böyle çekişmeler olur ya.
Gol kafayla.
Hani yani son saniye çekişmeler olur ya.
Hakem son düdüğü çaldı.
Aynen gibi bir maç çıktı buradan.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Hey yavrum.
Ay reklam illa olacak mı? Ee, kaç gücü var ya? Bu kadar da güçlü olmaz. Hmm, elli altı az değil yani. Bizim elli üç gücümüz var oğlum, haksızlık. Bu kuyruğuna nasıl kaldı ya? Elmas kuyruk istiyorum. Aa. Arkadaşlar ben bunların hepsini hemen alıp gireyim. Evet arkadaşlar. İzledim geldim. Bayağı da sürdü. Neyse. Şimdi açalım. Neler çıktı? Yalnız iki yüze de çok az kaldı ha. on tane kaldı iki yüze. Zaman ajanına seksen tane. Kara Şövalye'ye son son on dört tane Kara Şövalye'ye de. Maçı da yapalım, videoyu bitirelim çünkü gerçekten bugün halsizim. Buna şapka takılıyor galiba. Evet bak mavi ejder'e takılmıyor ama buna takılıyor. Bak şu boyutunu büyük bir şey yapar bunu. Bunu aldığın an daha da büyük bir şey çıkarabiliyorsun ortaya. Hop canım. Ya tarzını değiştirelim senin ya. Büyük bir şey yapacağım abi. Top canlısı zaten büyük. Abi yeni kuyruk bir de bunu takalım. Boyut arttıran nedir? Boyut. beş boyut arttırıyor bu. Bu kaç boyut? Bu sekiz. Şöyle bir olalım bakalım belki. Böyle olunca ne kadar büyük olur? Ya da boş ver ya. Hadi boş ver, boş ver. Sandık bir biz en iyisi diyelim abi baba karakteri. Hiç de yapayım, videoyu bitireyim. Gerçekten yoruldum ya. Hem halsizim hem mutlu değilim bugün.
Şu son maçı da yapacağım diye bitireceğim ya. Çok yorgunum. Okuldan yeni geldim. Şaka. Sabahın altısında geldim ben okula. Eve. Yorgunum. Arkadaşlar bir maçı açık tekrar gireceğim ama bu, bu ne maç girmiyor ya? Arkadaşlar bir saniye. Mesela ben daha çok devam ettirmek istemiyorum. Bu video burada bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan linke tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben aslında elmas kafayla da size oynayacaktım da. Başım ağrıdığından iyi oynayamadım. Neyse kendinize iyi bakın.